Tamam, geri girelim.
Çatmadan uzaklaşırlar, dostu düşmanı anlamak gerek yok.
Merhaba.
Zor günler
Serhat çekil.
Tamam.
Arkamda dur.
bilmiyorum da beni kaybet. Öyle bir sistematik, hesap kitap ve de matematik.
Serhat çekil ya.
Antibiyotik sistem hesap kitap ve de matematik.
Ya bu arkama gel.
Vurdulu yol demek.
Sen daha yakında dur. Şöyle bir ikiniz de tam böyle poz veriyor gibi şöyle bir durun. Ben ayaklarınızdan şöyle bir yapayım sizi.
Başta mı? O zaman dur dur kardeşim.
Hı hı. Tam böyle poz verir gibi bir durun. Yo başlasın ya müzik.
Ama on saniye ya.
İyi hadi.
Koy sen onu kardeşim, şöyle poz verelim.
Dur. Geliyorum şimdi. Siz tam poz verir gibi hareket etmeden durun, kamera hareket edecek. Aşkım bir tık öne gel.
Ellerimi sokayım cebe yoksa dışarıda mı?
Bence bir şey söyleyeyim, bunun içine keşke şey giyseydin abi. Orada aldık ya. O muz gömlek daha güzel durur. Değişik tarz durdu.
Dur ya, bana bir karıştırma ya. Adam yedi de şimdi.
<laughs> Bütün sigarayı burada işte. <laughs> Şimdi yapalım.
Her yerde söylenir her doğru. Neden yüzümüze söylenmez? Zalimle taş taşır, cahille bal yeme diye boşuna söylenmez. Kirenin parmağı kadar dostun olsun, parmaklarını seni duymasınlar.
Bravo. Vur duvara, duvara yumruğunu. Tamam.
Bir tane duygular avlanır gafilane.
Yavrum.
Hadi hadi.
Bluetooth mode.
Bağlan kardeşim. Sonra şarkıyı aç.
Çabuk.
Biraz şöyle geri gel Metin, yanma bakalım.
Bağla.
Ah, çabuk çabuk. Oturmuyor.
Gönlümüzce içimizdeki kötülükler bir gün vücudulur.
Aralara koyacağım. Hareketler yap.
Elinden tutanlar yanlışsa her mevsim kıştır utanmaz. Büyük bir trajedi, erken yaşlanıyoruz ama asla akıllanmaz. Kaç dil bilirsen bir sade seni gerçekten dinleyen anlayacak. Şimdi halüsinasyon gibi gördüğün anılar bir gün hesap soracak. Bu sistem öyle bir sistematik, hesap kitap ve de matematik.
Tamam tamam gel. Düşeceksin. Düşeceksin. Değişik hareketler yapmaya.
Dolu bir şarjörle karşınızdayım, sıkmazsam usta şerefsizim.
Tamam.
Gözüm alev aldı yemin ediyorum.
Kalk kardeşim kalk.